Selam arkadaşlar, ben Gölge ve bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi bir konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Birazcık nasıl söyleyeyim size, bir sohbet tadında bir video olacak. Şimdi videoya geçmeden önce şu an ekranda zaten hangi saniyelerde hangi partın olduğunu görüyorsunuz. Şimdi videoya geçmeden bir 15 like bekliyorum. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. İşte şimdi o malum soruya geldik. Facecam açacak mıyım? Arkadaşlar facecam açma hayalim var. Evet, ama şu an değil. Yakın bir süre içinde değil. 10.000 abone veya 100.000 aboneden sonra açmayı planlıyorum. Ama kesin bir şey yok arkadaşlar. Yani açmaya da bilirim. Açmayı fazla isteyen biri değilim. Çünkü kamera önünde rahat konuşabilen ve rahat davranabilen birisi değilim. Evet, şimdi facecam açmama sebeplerim, daha doğrusu açmak istememe sebeplerim. Arkadaşlar dediğim gibi kamera karşısında çok geriliyorum ve rahat konuşamıyorum zaten. Normalde de bu konularda çok çekingen biriyimdir ben. Onun dışında kamera yok evde. Zaten seneye yeni bilgisayar aldığım zaman ekipmanlarımla beraber yeni bir kamera da alacağım. Bir tane kamera var ama o da çok eski, yani bayağı bir 6-7 yıllık falan artık. Çok eski bir kamera var dediğim gibi. O yüzden yeni bir kamera alınca artık bir şeyler yapacağım. Aslında bu soru çok ani denk geldi çünkü hiçbir zaman facecam'i ne zaman açacağımla ilgili bir şey planlamadım ve açmayı da fazla istemiyorum şahsen. Zaten az önce bahsettim açmak istememe sebeplerimi falan da. Arkadaşlar ben çok çekiniyorum dediğim gibi. Hem evde kamera yok, hem odamda şu an kamerayı koyabilecek bir yer, sabitleyebilecek bir yer yok. O yüzden artık ileride ona göre planımı, yeni ekipmanlarımı falan da alınca, yapınca bir ihtimal açabilirim. Ama size şöyle söyleyeyim, en az 10.000 abone, yani 10.000 aboneden sonra açarım ben. Söylüyorum. Çünkü hem fazla istekli değilim bu konuda. Hem de dediğim gibi birazcık şu kamera karşısında konuşabilmem, yani kamera karşısındaki gerilim durumumu ayarlayabilmem lazım. Çünkü gerçekten çok çekiniyorum. Çok garip şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi bu videoda biraz sesim garip gelmiş olabilir. Onun sebebi tamamen bu kaydı telefondan almam. Ses kaydını telefondan almam. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Bedwars kanalı tanıtacağım. Açıklamaya bıraktığım linkten Şafak'ın kanalına abone olup son videosuna gölgeden geldik yazmayı unutmayın. Destek verirseniz çok sevinirim. İsterseniz uzatmadan videoya devam edelim. Onun dışında arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Başında falan çekilişlerle ilgili yani etkinlikler düşünüyoruz. O yüzden Discord sunucumuza aşağıdan gelmeyi unutmayın ki çekilişlere katılma hakkı kazanabilirsiniz. Zaten çok kişi yok arkadaşlar sunucuda. Yani size çıkma ihtimali çok yüksek çekilişin. O yüzden bir katılın ya, bir bakın derim. Arkadaşlar o zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Discord'a katılmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.